Merhaba arkadaşlar, Efe Türk'ün böyle hoş geldiniz. Uzun zamandır kameralı video gelmiyordu. Bugün sizlerle birlikte FNAF komik animasyonlarını izleyeceğiz arkadaşlar yine.
Hepiniz görürsünüz lan.
Evet.
O çantadaki bütün silahların hepsini alacağım.
Ben bunu galiba bir yerde izlemiştim ya.
Hepsini, evet. <laughs> Sabah kadar oynasam bile alacağım. Kim takar Teok'u? Teok varmış, bana ne? Bütün hepsini yapacağım. Hepsini öldüreceğim. Bana ne?
Teok ne la? Ben onu bilmiyorum. Galiba sınav.
Ödevlerden, Teok'tan. <laughs> Sabahleyin hocaya bir yalan uydururuz, o kadar da ne olacak yani? C S G O'dan önemli mi ya?
<laughs> C S G O mu?
<laughs>
C S G O hiç bilmiyorum valla.
Önce ben uyanamadım ya. Hadi sabah köründe okul mu olur ya?
Ben bizim orada oluyordu eskiden.
Bu, bu nasıl olur? Bu nasıl olur? Sabah kadar izlemediğim canlı yayın kalmadı.
<laughs> Ben de izliyorum canlı yayını.
Sabah kadar oynamadığım oyun kalmadı. Nasıl bana Negev M iki yüz elli çıkar?
Ama onu çok oynamıyorum.
Çantanın içinde hiçbir şey çıkmadı. Nasıl olabilir bu? Ne biçim itemler bunlar?
Bak oradan düşmesi çok iyiydi.
Oyun kalmadı. Nasıl bana Negev M iki yüz elli çıkar? Çantanın içinde hiçbir şey çıkmadı. Nasıl olabilir bu? Ne biçim itemler bunlar?
Düştü.
Şey ya, kömürlüğün kapısı açık kalmış da yanlışlıkla düştüm. <laughs> Ne bakıyorsunuz lan, çok mu komik? Ee, neyse devam edin.
<laughs>
Yok bir şey, yok bir şey, devam edin.
Bu arada Mannequin oyunda patlamıyor galiba.
Hiç şey yok. Yo yeah, Five Nights Freddy.
<laughs> Çok ne güzel, <laughs> çok kötü şarkı.
Aha, aha, yeah. Şimdi kastır. Freddy gel şimdi. Korkacaksın hindi gibi. Gizli kamera fark etmez.
<laughs>
Bulur seni izci gibi. Tavşanlar çok şirin ama gece olur korku filmi. Bence bu işe karışma.
Güzel bir şarkı.
Yoksa olacağım bir yahni. Bu kuklalar çok korkunç. Sıçarsın bak altına. Verdin paranı gazla ulan. Hemen topukla. Üç kuruşa öleceksin. Başımıza kalacaksın. Gebereceksin oğlum bak. Zaten oyun on lira.
E, o çekildiğinde on liraymış, şimdi on beş lira oldu oyunlar.
Ne haber bebeğim?
Mal lan bu.
<laughs> Evet, Toy Freddy.
Bak şimdi trigonometrinin geometrik hesaplarına göre
Sen şimdi bu kalemi alabilir misin, bana onu söyle. Ya bu baksana kalemi, gerizekalı.
Lan ne oluyor orada? Ne yapıyorsunuz siz? İlla dövelim mi? Bu nedir ya? Neyse, trigonometrinin geometrik hesaplarına
Bizim Mükremin Hoca'ya benzedi valla.
Amına kodumun.
göre ne diyordu? Lan!
<laughs>
Hanginiz attı o kalemi dedim size? Çık dışarı, defol! Gözüm görmesin seni pislik herif.
<laughs>
Ne gideceğim lan, bana ne?
Bir de hocaya karşılık veriyor. Siktir git lan buradan. Kaybol.
Buna üstüne bir tet çekseydim ya.
Kimlerle uğraşıyoruz ya üç kuruş maaş için?
Küfür edilir mi ya Allah.
<clears throat> Şimdi ne diyorsun hoca? Lan!
Dur bak. Oradan düşmesi çok iyi.
Kaybol. Kimlerle uğraşıyoruz ya üç kuruş maaş için?
Evet üç.
<clears throat> Şimdi ne diyorsun hoca?
Evet yok oradan düştü.
Sen kimsin oğlum?
Hocam annem kaldırmadı da.
Çık dışarı, dersi vermeye utanmıyor musun?
Aa, Mangan çıktı.
Oğlum.
Melgor oyunda patlıyor mu? Onu bilmiyorum.
Sizin kapı çalma adetiniz falan yok mu evladım?
Editöre derim valla.
Ha? İlla ananıza küfür mü edeyim? Ha? İlla sizi döveyim mi?
Ananıza küfür mü diyeyim?
Neyse, trigonometrinin geometrik hesaplarına göre
Yapacağın işe sıçayım senin.
Aidat günü gelir ananız para vermez.
<laughs> Bu kim ya?
Pisuvarlara sıçarsınız. Kabuklu yemişleri yerlere atarsınız. Oğlum biz sizinle ne yapacağız?
Oo, Gold Race.
Siz insan olamayacak mısınız? İlla dövelim mi?
X X Gold Race X X adı bu olsun artık.
Dayaktan mı anlıyorsunuz siz ha? Kalk lan. Müdürün önünde yapmaya utanmıyor mu?
Golden Freddy adı ama artık adı X X Golden Freddy
Kalk ayağa.
Oğlum bak bugün hoca çok sinirli.
X olsun.
Bence oyunu falan bırakmalısın. Bırak oğlum, oynama lan.
Ya sikerim hocasını kim takıyor ya. Boş versene.
o arkamda az önce bana küfür eden bir arkadaş var ya, onu bir ön tarafa bir alabilir miyiz?
Hoca küfretti.
O ne diyormuş, onun bir derdini bir anlayalım bakalım, sıkıntısı neymiş?
Hoca hoca önce sen bu herifin sıkıntısını çöz.
<laughs>
Benim önümde yatıyor herif. Herif yatıyor be.
Golden Race X X Golden Race X X.
Bak canım kardeşim, senin kafanı koparmışlar ya bu.
<laughs>
Kes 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 kes. Hadi ödevleri
Ama şu Bonnie'nin sesi çok iyi olmuş. Bonnie'nin sesi hep böyle. Bu arada dışarıda kar yağıyor.
böyle arkadan öne doğru bir zahmet bütün ödevleri alayım. Bütün ödevleri alayım.
Bütün ödevleri arıyorum.
Ödevler. Ben ödev yapmamıştım ki. Sabaha kadar C S G O oynamıştım.
T C S G O.
Ne yapacağım şimdi ben? Hepsi ödevleri çıkarıyor.
Bir dahaki video belki C S G O olur.
Çıkarsana evladım ödevini.
Ben de bilmiyorum.
Hocam ben ödevleri şey yaptım.
Bu arada arkadaşlar sık sık video atmıyorum.
Şey oldu.
Ne yaptın?
Ee, çünkü yetişemiyorum.
Ee, akşam elektrikler kesilmişti hocam. <laughs> İnternet de yoktu. Çıktısını alamadım.
Nerede ulan ödev?
Five Nights at Freddy's oyunundaki sesin aynısı oldu.
Manyak mısın oğlum, ne bağırıyorsun lan? Ödümü kopardın gerizekalı.
<laughs>
Amanın bu bir rüyaymış. Gerçek sanmıştım bir an. En iyisi uyuyayım birazcık. Bu göt korkusuyla ancak uyunur zaten. Hoca da bana pis pis bakıyor ama neyse siktir et boşver.
Göt korkusu. <laughs>
Şu tiplere, şu sıfatlara bakar mısın ya? Şunun meymenetine bir bakar mısın ya? Şun nedir ya? Ben bunlara
Ne oldu lan? Bir şey oldu telefona. Telefon kapandı, bir şey gibi bir şey oldu. Ah, yanlış video açıldı. Lan çıkmadı, çıkmıyor.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni videoya daha tekrardan sizlerle birlikteyim.
Ha, ben bu arada bunu takipçisiyim.
Biliyorsunuz bir önceki videomuzda arkadaşlar şeytan çocuğa bakıcılık yapmıştık ve bu sefer
Ve çıkmıyor telefon. Telefondan çıkmıyor, bayağı bir kasıyor.
ne yapacağız biliyor musunuz? İşte o şeytan arkadaşlar kız kardeşi var. E, bu da e, gerçekten korkunç bir kız
Evet, kız kardeşi varmış.
Evet, telefonum bu.
Bakalım buna karşı neler yapacağız çok merak ediyorum.
Telefonum kafayı yedi.
Buna da birazcık bakmaya çalışacağım.
Yoksa sileceğim lan bu videoyu, sileceğim yoksa.
Güzel bir baba olmaya çalışacağım. İnşallah başarabilirim. Eğer daha çok devamını gelmek istiyorsanız aşağıdan like atmayı, yorum atmayı ve kesinlikle abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle bir start deyip başlıyoruz.
Kapat şunu.
Evet. Çok korkunç.
Evet, ilki bitti arkadaşlar.
Evet, aslında aynı oyun arkadaşlar.
İlk animasyon bitti. Ya kasıyor ya. Evet, buna geçelim galiba. Five Nights at Freddy's komik animasyonlar iki. Ada Oo, Adana merkez varmış İçinde.
Adana, Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Bugün vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes.
Evet.
Adana merkez patlıyor herkes.
Merkez patlıyor herkes.
Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Bugün vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Ramo armanız hadi çöz bize bomba. Tekine torbacı veririz sonra.
Sonra o işler öyle olmuyor usta.
O işler öyle olmuyor usta. Tekrar yok isyan gidik vizyonda. Kalk kardeş üç beş bir şey yapar.
Bu kim lan?
Rüyamda gördüm
Freddy mi yoksa Golden Freddy mi?
Oha, bu ne lan?
şu bankayı soya. Gittiğimiz gibi direkt paket ola.
<laughs>
Ne
O ne lan, getir bakayım. Hayır sıçtık, olamaz, hayır.
Five Nights at Freddy's iki. Ama o seri yılında çık.
Hayır, hayır, olamaz, hayır, hayır.
Birinci oyun çıktıktan sonra üç ay sonra çıkmıştı o. iki bin on dört yılında çıkmıştı. <laughs> Evet. Ke İnek sağ Kemal Sunal'ın sesi var arkada. Müzik sesi. iki. iki de Shadow Bonnie var. Piçin teki var.
Şuna bak, bana artistleniyor ya.
<laughs> Aha. Fuck boom. <laughs>
Round one. Fight.
Evet, bu video bu kadar. Çünkü bir tane kanalı seviyorum, çok komik. Ona bakacağız şimdi.
Anneciğim olamaz.
O Sniper. Şuradan hemen görünmezsin hatta FNAF değil. Şuradan hemen Ro O B in He. Ne var? Tamam.
İki dakika. Hey Mihai, let's go. Evet, sonunda gelebildim abi. Şimdi şuna bakalım. Robin Quick. Lan girmedi mi hala lan bu? Evet, bugün lanet bir gün diyecekti de ben bunu önce önceden izlemiştim.
Acaba kim eşek gibi nefes alıyor kapının arkasında?
Robin Quick.
Bence de ağzını temizle. Koku buraya kadar geldi lan. Bir daha bu kapıyı açarsan var ya.
Ya kapanıp duruyorsun kamerada ya.
Neyse şu dolabı aç. Ananın oğlu.
<laughs> Ananın oğlu çok büyük bir kelime.
Ne yapıyorsun lan sen? Konuşma, ağzına vururum he.
Konuşma, ağzına vururum valla.
Ne oluyor lan, manyak herif oyuncağa dönüştü.
Manyak herif oyuncağa dönüştü.
Neyse s**tir git bu evden.
Telif yemeyiz umarım.
Bir de şu sağa bakalım ne var ne yok. Lan gene ne yapıyorlar bunlar ya?
Oo, bütün karakterler burada. Five Nights at Freddy's dörttekilerin. Fredbear var, Chica var, Canavar Freddy var, Cat var, bu var. Peluş Sarah var.
Robotlar bile manyadı. Ben böyle işin... O gacırtı ne lan?
O gacırtı ne lan?
Aha yine dolaptan geliyor. Aha sıçtık.
Aha sıçtık.
Lan o tilki intikam almaya mı geldi lan yoksa?
Geldi yoksa. Aha aha.
Aha aha.
Yüzü.
Euzubillahimineş. Allah belanı versin.
Bu pil hırsızını hiç sevmiyorum valla.
Bir tek sen eksiktin.
Pil hırsızı.
Sana hayman yok lan.
Allah'ın pil hırsızı.
Bu manyak evden gittiğim için çok mutluyum.
Ben de bu videoyu kapattıktan sonra videomu izleyeceğim. Bakalım bir olmadıysa sileceğim.
Bence en iyisini yaptım be kanka.
Kanka. Evet, bu da bitti. Evet arkadaşlar, videomu beğendi. Dur lan. Şunu da oyunu tam da sonra kapatacağım arkadaşlar.
Oğlum ne dandik tablet lan bu, hiçbir şey gözükmüyor. Ne oluyor lan?
O ne lan?
Biri geliyor anasını satayım.
Bir şey satayım, kapat kapıyı.
Kapat kapıyı.
Lan o tilki ne yapıyor lan orada?
Oğlum bu tilki orada ne yapıyor lan? Oha bir de ayı çıktı.
Oha bir dayı çıktı. Oha lan sülalecek geldiler.
Oha lan sülalecek geldiler. Neyse mesaimin bitmesine az kalmış. Şunlarla biraz eğleneyim ben.
Ben böyle bir küfürlü şeyler yapmıştım da.
Hele bir. Lan ne oluyor?
Burada bir sövmüştüm ben de.
Al işte ışıklar gitti ya.
Elektrikler gidince.
Oha kapı açıldı. Lan Freddy. Freddy miydi? Ayı mıydı lan bu?
Ey Heinz <laughs> kafam.
Oğlum ne yapacağım lan ben? Bana bakıyor it oğlu it.
Ü? Ü? Haga.
Ana,
Ana sabah oluyor lan. <laughs>
Yakalım
Yakalım ışıkları. Kop anasını satayım.
Kop anasını satayım, Kop.
Kop kop. Adam olacaksan Freddy kardeş. Freddy demiyorum, Freddy diyorum.
Abi şöyle bir selfie lütfen.
Selfie alırım be.
Bu işin bu kadar kolay olacağını hiç tahmin etmemiştim lan.
Ben burada sövmüştüm bu sefer.
O değil de saat daha
altı değil lan.
Bu saat, bozuktur.
Bu saat bozuk.
Hemen saatime bakayım ben.
Hemen saatime bakayım.
Yo, saat, altıyı geçmiş, doğru işte.
Saat altı geçmiş. Ananı. Ha siktir. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bye bye.